Benim ismim Caner Tatar. Kanalıma abone olursanız çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Biz fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, bugün size nasıl Wi-Fi şifre kırma yöntemini öğreteceğim. Önce Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Play Store'a girdikten sonra Wi-Fi yazıyorsunuz. Direkt Wi-Fi yazıyorsunuz. Ondan Wi-Fi WAPS'ı indiriyorsunuz. Ondan sonra indiriyorsunuz arkadaşlar Wi-Fi WAPS'ı. Wi-Fi WAPS'ı indiriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar can deyip buradan arkadaşlar kıracağımız Wi-Fi ağın ismini öğreteceğiz. Şu an evet, bakalım. Evet, şu an araştırıyor. Evet, şunu kıralım. Evet, şunu kıracağız arkadaşlar. Bunu kırıyoruz. İlk önce video izlemeniz lazım. Çünkü videoyu izlemediği sürece kırmaz. Ben çıkıyorum şimdi. Bir dakika, çıkmam lazım. Videoyu durduracağım. Arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım. Bir dakika. Çıkacağım ilk önce. Evet arkadaşlar, çıktım ben. Şu kare işaretine bastım. Buradan ben çıktım arkadaşlar. Tekrar gireceğim ilk önce. Play Store'a yazıyorsunuz Wi-Fi diye. Wi-Fi WAPS WAP test testler. Testlere giriyorsunuz. Testler. Testlere girdikten sonra ilk önce ben şu Wi-Fi'nin şifresini kıracağım arkadaşlar. Evet, kırdık. Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Şifresini kırdık. Bakalım şifresi ortaya çıktı mı? Buraya giriyorum. Buraya girdikten sonra genellikle mobil Galaxy M20 telefonları oluyor. Sesi alıyorsunuz arkadaşlar fotoğrafını. Aldıktan sonra çıkın buradan. Buradan çıkın arkadaşlar. Gelin şu Barkod tarayıcıyı indirin. Bu olmadı. Bu olmadıysa Wi-Fi Wapster arkadaşlar. Bu olmadıysa, bu Wi-Fi olmadıysa arkadaşlar, olmadıysa başka uygulamaya geçin. Bu uygulamadan Barkod tarayıcıyı indiriyorsunuz. Barkod tarayıcıyı indirdikten sonra arkadaşlar, ondan sonra buraya Barkod tarayıcıya girdikten sonra galeri diyorsunuz buraya. Çektiğimiz fotoğrafı şimdi şey yapacağım. Bir dakika. Galeri niye olmuyor ya? Evet arkadaşlar, pardon, özür dilerim. Telefon biraz salak oldu. Hah, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar giriyoruz oraya. Şimdi çektiğimiz resmi giriyoruz ve arkadaşlar ağın ismi, pasaportun şifresi yani.
Wi-Fi'nin ağının ismini verdi, şifresi. Evet, gördüğünüz gibi böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay. Hoşça kalın.